Kulağımın yanından sinek geçti.
Aman Allah.
Boş ver saçını. Hadi gidelim. Gel, kimse yok okulda, gidelim.
Zor. Biz de evdekilerden girdik. Çok zor.
Düşünen kadın. Şekilde çekmek istiyorum.
Nasıl şimdi? Nasıl çekeceksin?
Ne demek nasıl çekeceğim?
Bir şey gördüm. Bir şey deneyeceğim.
Bir vision gördüm.
Ver bakayım. Ben öyle bilmem kızım. Sen de tiyatro değil.
Zeki. Sen derdin oyuncakçı.
Sen de oyuncakçı. Oyuncakçı.
Çok korkutucuydu.
Aman Allah'ım, ne yapacaksın? Geldik. Çok iyi hissediyoruz.
Hı hı.
Deniz'i zorla yürüttüm. Şu ağacın güzelliğine bak.
Oha.
Aa.
De.
Bak. Tamam. 3, 2, 1. Ay dur. Halledeceğim. Hayır.
Çok tatlı gözüküyorlar. Çok iyi gözüküyor ama.
Korkma ama.
Korktum.
Korkma. Güzel.
Çekil canım, sen rahat rahat yesin.
Şöyle iyice şey yapayım dedim. Sevdin mi?
Hı hı.
İyi gözüküyor. İyi.
Hı. Çok beğendim hatta. Evet. Görmüştük sanki burayı.
Öyle mi?
Hı hı.
Şunlara bak. Çok tatlı.
Çok tatlı. <laughs> Evet.
Ama daha yeni galiba.
Çantamam.
Hmm.
Vay.
Can Bey.
Hı?
Hmm. Çatıda insanlar mı? Ay, ben burayı şey hatırlıyorsam işte sevdiğim şey.
Evet, şu sanat eserini çekiyorum. Eskişehir kesinlikle heykel şehri. Güzel heykel şehri mi bilmiyorum ama heykel şehri.
Kötü çekecek. Hadi bunu da koy. Vloguna.
Uuu, şu ev çok güzel.
Pink Palace mıydı?
Pink Palace, Coraline.
Evet. Evet.
Palace canım.
Güzel.
I have the one and only 24 karat gold Labubu in the world.
Ayakkabılarım çok güzel değil mi?
Bayağı güzel.
Teşekkür ederim.
Havalı ayakkabılarım var.
Altım gözükmüyor. Bu bir fit değil.
Şey yapalım, gel gel.
Evet, tamam, mahvettim.
Neyi?
Seni.
Mahvettim.
Güzel tut. Hayır, bu tarafa. Bu tarafa. Sana öyle değil. Aman tanrım.
Bence bayağı iyiyiz. Evet, çok iyiyiz. Ah, bak.
Hayır, olmaz öyle. Bir de sana fit check yapalım. Aman tanrım. Öncelikle bu gömlek çok iyi. <laughs> Dönüş çok iyiydi. Duruş.
Merhaba.
Merhaba.
Gelecekteki ben. Ben bugün delirmek üzereyim.
Serra'yı beklerken biraz çizim yapalım. Bir de yuvarlak şey. Göt. Ne? Yaptığım eskizi görmek istemiyor musun? Gülme! Estetik video çekiyorum. Ne var? Gülmem bitti mi?
Sen oturmuşsun tatlı tatlı. Eskiz yapıyorum. Sonra sen emeğine sağlık.
Bak. Ben sinir oldum yine de gülmene. Oha bak, bu girdi işte dedim.
Nerede?
Tutmaya çalışırken kalem girdi burama.
Bakayım.
Dedim sana çok acıdı diye.
Tamam. Tamam. Sen makyajsız çok güzelsin.
Doğru. <laughs> Doğru söze ne denir?
<laughs>
Serra'nın yaptığı, eskiden yaptığı çizimleri şöyle göstereyim.
Kötü olmuş. Şunları gör.
Bunu ben de çalışmıştım. Sınava hazırlandığım dönem. Batuhan Hoca referans olarak yaptırmıştı.
Eskiz defterine bakılması beni biraz şey yapıyor.
Benim de var. Benim eskiz defteri turum. Bu.
Bilmiyoruz.
Aman tanrım. Hı.
Hı.
Bu. Ablamla ben. Bu Serra. Serra gel buraya. Wow, çok iyi. Bu da Serra. Hı hı. Bunu Serra yaptı.
Güzel olmasından belli. Şaka şaka. Şaka şaka şaka.
Bunu desen dersinde ben yaptım. Başka da eskiz yapmamış. Öyle. Yaptığım kurabiyeler hakkında ne düşünüyorsun?
Çok beğendim ben. Deniz beğenmedi ama ben beğendim.
İçine yağ koymayı unutmuşum ki zaten şekersiz bir kurabiye. O yüzden içinde <laughs> sadece un ve yumurta var.
Unlu yumurta işte.
Aa, ama neden şeyli duruyor, kahverengi duruyor, kakaolu gibi?
Çünkü morun.
Çünkü mor unla yaptım.
Morun.
Doğru. Bir de şu cüzdanımdan Serra'nın bana aldığı. Eski dükkanından aldığımız paraları göstereceğim. Sonra çekelim de.
Tamam.
Bu. <laughs> Pardon. <laughs> Serra'ya tam olarak 2 lira, 2,5 lira, 2,5 lira. Şaka gibi. Aa, ön kamera olduğu için görünmüyor. 50 bin lira aldım.
Ne kadar verdin?
50 bin lira.
Temizlemek lazım onu.
Evet. Ve 500 lira aldım. Serra zengin şu anda.
Hı hı.
Şu anda zengin.
Ben
50.500, 50.500'ün var. Bu parayla ne yapmayı düşünüyorsunuz? Ayrıca 1000 lira çıktı.
fakirlere dağıtacağım.
<laughs> Eğer sayısal loto size çıksaydı ne yapardınız?
Fakirlere dağıtarım.
Çok.
Kimsesizlere yardım ederim.
<laughs>
Sokak hayvanlarına veririm. Neler yaparım ya.
Şu cüzdanın güzelliğine bakın. Bunu sevgilim aldı.
Gerçekten beğendin mi?
Çok beğendim.
Beğenmiş gibi. Doğruyu söyle bak.
Çok beğendim. Bu tam benlik bak.
Oo, bize geliyor.
Öyle mi?
Evet. Sana gelecek o zaman estetik video için her şey.
Bir şey yok. Vanilya koyalım.
Vanilya.
Vanilya hiç açılmamış olduğu için ilk önce onu açacağız.
Minik çay kaşığı.
Bilmiyorum ki, göz kararı bak.
Öyle de olabilir.
Tamam.
Oo, çok hoş bir renk oldu.
İyi mi sence, birazcık daha matcha lazım mı ya?
Hı?
Net koyalım. Bayıldım.
Hı hı.